Elektrikli arabalar artık her yerdeler, değil mi? Gerçekten inanılmaz bir hızla hayatımıza girdiler. Bu tabii ki harika bir gelişme ama durup bir düşünelim. Peki ya altyapımız, yani tüm bu arabaları şarj edecek elektrik şebekemiz bu devasa değişime gerçekten hazır mı? İşte bu sorunun cevabı çok önemli.
Bakın, bu rakam gerçekten baş döndürücü. Tam 40 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Bugün dünya yollarında tam 40 milyon elektrikli araba dolaşıyor. Ve bu daha başlangıç. Bizi nasıl bir elektrik devriminin beklediğini sanırım bu rakam tek başına anlatıyor. Bu büyümenin hızını daha iyi gözümüzde canlandıralım mı? Şöyle düşünün, daha 10 yıl bile olmadı yollarda sadece 1 milyon elektrikli araba vardı. Bugünse bu sayı 40 milyona fırlamış durumda. İşte bu, evet, baş döndürücü bir büyüme ama aynı zamanda bizi çok ama çok temel bir sorunla karşı karşıya bırakıyor.
Peki nedir bu sorun? Aslında bunu en iyi anlatan şey harika bir benzetme. Elektrik trafiği sıkışıklığı. Milyonlarca arabanın aynı anda aynı otoyola girmeye çalıştığını hayal edin. İşte şebekemizin başına gelen tam olarak bu.
Mesela tipik bir akşamı düşünün. Herkes işten eve dönüyor, yorgun argın ve ilk iş arabasını şarja takıyor. Siz, komşunuz, yan sokaktaki herkes. Milyonlarca araba aynı anda şebekeden güç çekmeye başlayınca ne olur? İşte o zaman mevcut enerji sistemlerimizin üzerine daha önce hiç görmediğimiz bir yük biniyor. Tıpkı akşam trafiği gibi sistemin tamamen tıkanma, kilitlenme riski ortaya çıkıyor.
Ve işi daha da zorlaştıran bir şey daha var, şebekenin kendisi de dönüşüyor. Eskiden nasıldı? Bir yanda devasa merkezi santrallerimiz vardı, ne zaman ne kadar enerji üreteceklerini bilirdik, her şey öngörülebilirdi. Ama şimdi, diğer yanda rüzgar ve güneş gibi yenilenebilir kaynaklar var. Harika, evet. Ama ne zaman rüzgar esecek, ne zaman güneş açacak pek de belli olmuyor. Bu öngörülemezlik, şebekedeki dengeyi sağlamayı inanılmaz derecede zorlaştırıyor.
Peki, tüm bu tablo karşısında çaresiz miyiz? Bu elektrik trafiği sıkışıklığının bir çözümü yok mu? Neyse ki var. Cevap evet. Ve çözüm teknolojinin kendisinden, yani şarj etme işleminin akıllanmasından geçiyor. İşte çözümün adı bu, akıllı şebeke. Peki ne demek bu? Aslında en basit haliyle bilgi teknolojilerini kullanarak tüm elektrik sistemini birbiriyle konuşturan bir altyapı demek. Yani üreticiler, biz tüketiciler, hatta çatısına güneş paneli takıp hem üreten hem tüketenler, herkes bu sistemin bir parçası. Herkes birbiriyle konuşuyor. Amaç ne? Enerjiyi en verimli, en akıllı ve anlık ihtiyaçlara en uygun şekilde dağıtmak. Peki bu akıllı şebeke bunu nasıl başarıyor? En güçlü silahlarından biri dinamik tarifeler. Yani elektriğin fiyatı sabit değil, tıpkı uçak biletleri gibi. Arz ve talebe göre anlık olarak değişiyor. Mesela gece rüzgar türbinleri harıl harıl çalışırken enerji bol ve ucuz oluyor.
Ama herkesin elektriğe yüklendiği akşam saatlerinde, yani şebeke zorlandığında fiyat biraz daha pahalı oluyor. Bu basit fiyat oyunu bizim şarj alışkanlıklarımızı değiştirerek şebekenin dengede kalmasına inanılmaz yardımcı oluyor. Tamam, teori kulağa hoş geliyor. Peki pratikte bu iş nasıl olacak? İşte bu noktada özellikle şarj istasyonu operatörleri için hazırlanmış 4 adımlık net bir yol haritası var. Gelin bu adımlara hep birlikte bakalım. Bu akıllı şarj ağına geçiş aslında 4 temel adımdan oluşuyor. Birincisi, operatörler enerjiyi en ucuza, en optimize şekilde satın alıyor. İkincisi, bu elde ettikleri avantajı dinamik tarifelerle bize, yani sürücülere yansıtıyorlar. Üçüncüsü, telefonumuza gelen akıllı bildirimlerle "Hey, şimdi şarj etmek için en ucuz zaman" diyorlar. Ve son olarak dördüncü adımda, fiyatları önceden tahmin eden paneller sayesinde şarjımızı günler öncesinden en ucuza gelecek şekilde planlayabiliyoruz. Şimdi tüm bu teknik detayları bir kenara bırakalım. Bütün bu planın şarj şirketleri için ne ifade ettiğini anladık. Peki ya bizim için, yani direksiyonun başındaki sürücü için, sizin için ne anlama geliyor? Asıl önemli olan bu. Gelin şimdi buna odaklanalım. Sürücü olarak bizim için faydalar adım adım artıyor. İlk adımda belki doğrudan bir şey hissetmiyoruz ama bu gelecekteki ucuz fiyatların temelini atıyor. İkinci adımda dinamik tarifeler sayesinde yoğun olmayan saatleri seçerek anında para biriktirmeye başlıyoruz. Üçüncü adımda telefonumuza gelen o "şimdi şarj et" uyarısıyla en ucuz anları kaçırmıyoruz. Dördüncü ve son adımdaysa artık tam kontrol bizde. Şarjımızı önceden en ucuz zamana göre planlayabiliyoruz. Sonuç ne mi? Hem daha fazla kolaylık hem de cebimizde kalan daha fazla para. Peki biraz uzaklaşıp tekrar büyük resme bakalım. Bu anlattığımız modelin küresel anlamda ne gibi etkileri olabilir? Yani yakıt almanın geleceği nasıl şekilleniyor? Çünkü bu konuştuğumuz şey sadece tek bir bölgeye veya ülkeye özel bir çözüm değil. Bu incelemenin temelindeki Polonya örneği aslında çok daha büyük bir anlam taşıyor. Bu sadece yerel bir başarı hikayesi değil. Bu, dünyanın her yerindeki şehirlerin, ülkelerin karşılaştığı evrensel bir soruna karşı geliştirilmiş, uygulanabilir, ölçeklenebilir bir eylem planı. Peki özetlersek ne kazanıyoruz? Kısacası hepimiz kazanıyoruz. Tüketiciler olarak bizler daha ucuza araçlarımızı şarj ediyoruz. Toplum olarak daha güvenilir, daha istikrarlı bir elektrik şebekesine kavuşuyoruz. Gezegenimiz için rüzgar ve güneş gibi temiz, yenilenebilir enerjiyi çok daha verimli kullanıyoruz. Ve belki de en önemlisi, arabalarımız artık şebekeden sadece enerji çeken bir yük değil, şebekeyi aktif olarak destekleyen bir varlık haline geliyor. Ama önümüzdeki yolun ne kadar büyük bir zorluk içerdiğini de aklımızdan çıkarmayalım. Bakın şu rakama, 25 milyon. Bu, 2035'e kadar dünya çapında kurulması gereken halka açık şarj istasyonu sayısı. İşte bu devasa altyapıyı en başından itibaren akıllı bir şekilde yönetmek zorundayız. Başka şansımız yok. Aslında tüm bu konunun kilit fikrini çalışmanın kendisinden bir alıntıyla özetleyebiliriz.
Elektrikli arabalarda biriken güç esnekliği potansiyeli, bilişim teknolojileri optimizasyon sistemlerinin gelişimini önemli ölçüde hızlandırabilir. Ne demek bu? Çok basit. Elektrikli arabalar bir sorun değil, tam tersine çözümün ta kendisi. O milyonlarca arabanın devasa bataryaları aslında bu akıllı sistemlerin gelişmesi için en büyük itici gücü oluşturuyor.
Ve bu analizimizi şöyle ufuk açıcı bir soruyla tamamlayalım. Bir düşünün. Peki ya arabanız sadece şebekeyi kullanan bir makine olmasaydı, ya aynı zamanda ihtiyaç anında kendi enerjisini şebekeye geri vererek sistemin çalışmasına yardımcı olsaydı? İşte bu soru bizi araçtan şebekeye teknolojisinin heyecan verici dünyasına götürüyor ve yakıtın geleceği üzerine çok daha derin düşünmeye davet ediyor.